Ya bu dünyayı etkiledi yani. Yani bunu pandemiyi de devlete mal etmek doğru değil. Ha bunu yani Avrupa yapmıştır. Avrupa'nın dünyaya verdiği bir zarardır. Benim en büyük son kanaatim, en büyük şeyim Avrupa ülkesi yapmıştır. Çin yapmıştır ama başrol ya Amerika'dır yani. İsrail'dir, Fransa'dır. Ermenistan, İsrail, Amerika, Fransa, Avrupa ülkeleri. Çin kullanıldı yani. Projeyi, krokoyu çizen Amerika'dır. Buradaki hedef ne biliyor musun? Mert ve delikanlıca Allah için konuşmak gerekirse burada Tayyip'in bizzat şahsını indirmek. Yani burada şahsa zarar vermek, Tayyip'e zarar vermek, AK Parti'ye ama özellikle Tayyip'e yani AK Parti'de yani. Ya Tayyip gitsin de AK Parti bir şekilde toz duman olur ya, darma duman olur yani. Ben niye biliyor musun abi? Şimdi ben pazara gidiyorum ya, pazar zam var. Ya bunu kim yaptı? Tayyip yaptı. İşte kardeşim iktidar bunu yapıyor. Ondan sonra işte sanayiye gidiyor, kim yapıyor ya? AK Parti'ye. Ya Tayyip yapıyor kardeşim. Türkiye'nin başı bunu enflasyon indisi şey yani dolara gidiyoruz ya, doları Tayyip çıkartıyor. İşte bankarda faiz çıkıyor. Tayyip yapıyor. Kardeşim bunu niye indirmiyor? Her şey elinde kendisi yani başkan. Her kurumdaki şeyin her şeyi Tayyip'e mal ediyorlar. Koronavirüs Sayın Erdoğan'ı devirmek için bir kara propagandadır yani. Karalama kampanyasıdır. Batı'nın Tayyip Erdoğan'ı bitirmek için, karalamak için halkına, Türkiye'ye bir kara propagandadır yani. Bunu gerçekten samimi olarak diyorum yani. Siyasi tecrübeme dayanarak ben de siyasetin içinden, politikanın içinden basını, gazeteyi, televizyonları, interneti izliyoruz. Benim gördüğüm kadar bu kadar. Ben yani bunu kesin diyorum. Yani bunu dünyada da Türkiye'de yani bunu. İşte sana örneğini vereyim. İşte Doğu Akdeniz, Bulgaristan. Niye? Tayyip'i devirmek için. İşte Azerbaycan, Tayyip'i devirmek için. Suriye, Tayyip'i devirmek için. Irak, Tayyip'i devirmek için. Niye? Ekonomiye zarar. Tayyip'i Türkiye'de oy potansiyeli olarak halkı kaynağına getirip deviremedikleri için, içeriden ve dışarıdan da deviremedikleri için koronavirüsten devirmek için iş yerleri kapansın, insanlar işsiz kalsın ya yürüyüş yapsınlar. İşte Tayyip Erdoğan istifa, AK Parti istifa, halkı, insanlar işsiz kalıyor. Kardeşim işsizdir be. Ben korona morona tanımıyorum. Korona nerede gelse ben sen bana iş ver. İş vermiyorsa benim sigortamı, maaşımı ver diye ya hükümeti ve Tayyip Erdoğan'ı zayıflatmak için böyle bir kampanya başlattılar yani. Sağ